Konser. O zamanlar Yes yaz festivalleri var. Benim kız kuzenler de Resul Dinler konserine gitmek istiyorlar. Benim kız kuzenler tabii kapalı. Bizim enişte de ağır muhafazakar, izin vermiyorlar tabii. Bunlar da haftanın başından plan yapıyor. Kızlar ne edip ne edip o konsere gitmemiz lazım. Aynen diyor. Aklımda bir fikir var diyor. Fikir ne? Uyku ilacını atacağız çayına. Biz konsere gideceğiz bu şekilde. Ya uyanırsa? Bir şey olmaz, Kadir'e söyle derim, o halleder diyor. Olayda bir Kadir yine var. Eniştem konseri o cuma Türkiye'nin milli maçı var. Oradan hesaplamış kafasında. Bir de hep çay içer. Günde 2-3 demlik. Hem şeker hastası hem kalp. Bizim Kadir uyku ilacını alıyor. Sonra konser günü çayın içine bir tane atıyor. Kızlar hazırsanız çıkalım diyor. Konser günü olmuş. Ben hazırım, ilacı attın değil mi diyor. Bir dakika, Kadir bize sormadan atmış bir tane diyor. Kız sen de attın ya bir tane, bir şey olmasın diyor. Kızlar ben size bir tane ile uyumaz diye ben de attım diyor. Yani eniştemin çayına toplam 3 tane uyku ilacı atılıyor. Ya adamın çayında 3 tane ilaç var, siz manyak mısınız diyor kuzen. İnşallah bir şey olmaz diyor kuzenlerden diğeri. İşte Kadir hayvanı işte bize sormadan atmış diyor. Yapacak bir şey yok artık, hadi gidelim diyor. Bunlardaki de tam cesaret yani. Konser için adamı Tahtalıköy'e yollayacaklar. Tabii konsere gidip geliyorlar işte. Enişte hala yatıyor. Ertesi gün oluyor, adam hala uyuyor. Halama söylüyorlar bunları. Halam bunları bir güzel yamultuyor. Enişte en sonunda uyanıyor. Uzun bir zaman sonra. Ulan ne uyumuşuz be. Maç hangi kanalda diyor bizimkilere. Halam diyor ki maç dündü. Diğer kız kuzen de diyor maç dündü baba, oynandı bitti diyor. Diğer kız kuzen de diyor ki iyice yaşlandın ha enişte diyor. Lan bugün cuma değil mi? Ne ara oynandı maç diyor. Oo çoktan oynandı bile, yendi bile. Sen kaçırdın diyor. Sen uyuyorsun diye kaldırmadık diyor enişte. Tabii enişte hala yaptıkları olay söylenmez korktukları için ama enişte bir tuhaflık olduğunu anlasa da olay öyle kapanıyor. Yani öyle ki savaşta her yol mübahtır.